Ne o kardeşim, nasıl yarıldım bakayım bir.
Bak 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 amına kodumun çocuğa bak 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 bak.
Al video, video al, sakın hareket. Video al. Video al, video.
Ne oluyor la?
Video al. Sakın bir şey yapma. Video al, internet at. Lütfen bu arkadaşı internet. Önümüzü kırdı. Bizi sıkıştırdı.
Bak abi, trafik harbi tehlikeli bak. Şimdi bu adam dellendi. Düşünün şimdi bak, trafikte harbiden kavga çok tehlikeli. O yüzden her zaman uzak durun. Şimdi bak bunu şöyle düşün. Sen tamam stresli bir günde adayı dellendi, bir hareket yaptı. Orada küfürler müfürler sövdü etti. Şimdi öbür arabayı düşünün, yani şu an videoyu çeken araba. Videodaki adam da stresli, çok kötü böyle yoğun bir gününde olsa, orada inse, yediremese, yumruklaşsalar, biri birini vursa, oradan silah çekse, sıksa, bıçak bıçak. Çok sıkıntı ya.
Sopa çekti ve çok normal harekette önümüze kırdı. Al plakasını. Al plakasını.
otuz dört E D F sıfır yirmi beş.
Al plakasını.
otuz dört E D F sıfır yirmi beş.
Devamında ne oluyor?
Ananı, ananı siktimin. Kim var yanına gidelim. Bu kim var?
Ne oluyor lan?
Bu kim var?
Kovalıyor mu hala? Bitti mi? Dur lan.
Bak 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 amına kodumun çocuğa bak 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 bak.
Ne oluyor? İnip dövüyorlar mı? Bir dakika.
Al video, video al, sakın hareket. Video al. Video al, video. Video al. Sakın bir şey yapma. Video al, internet at. Lütfen bu arkadaşı internet. Önümüzü kırdı. Bizi sıkıştırdı. Sopa çekti ve çok normal harekette önümüze kırdı. Al plakasını. Al plakasını.
otuz dört E D F sıfır yirmi beş.
Al plakasını.
otuz dört E D F sıfır yirmi beş. Ananı, ananı siktimin. Kim var yanına gidelim. Bu kim var? Bu kim var? Bu kim var?
Kovalıyor lan.
Hala hala takip ediyor. Hala takip ediyor. Hala takip ediyor. Hala bak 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 bak. Bak bağırıyor. Bak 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 bak. Senden korkan adam değil oğlum. Senden korkmuyorum lan. Korkmuyorum lan senden. Senden korkmuyorum lan. İnersem ecdadını sikerim lan senin. İnersem ecdadını sikerim.
İn amına koyayım. <laughs> Zorla mı tutuyorlar oğlum? Ne yapıyorsunuz?
Amına kodumun çocuğu.
Ne oluyor la? Allah Allah. Allah Allah. Bu arada yani değişik bir olay lan. <laughs> Bu nasıl bir olay oğlum bu? Çocuk muhtemelen hayır. Çocuk muhtemelen kavga etmek istemiyor bir şey yani başına dert almak istemiyor. E, sövüyor yani <laughs> anlamadım neyse. Arkadaşlar ben bunu ben böyle bir oyun oynamadım. Ne ne yapıyorsun abi? Biz bunu başka bir şeyde yaptık. Ben böyle bir oyun oynamadım. İnse sikertirler. Abi bilmiyorum baba, belli olmaz. Dayı da deli amına koyayım. Hayır ya, yine gitti kule ya. Hayır. Biraz cringe değil mi amına koyayım ya? Değişik bir olaymış baba bu. Harbi değişik bir olaymış la. Allah Allah. Sen iner miydin? Ya bilmiyorum ki. Ya adam ne? Oğlum bunlar anlık olaylar yani. Şimdi insem inmem amına koyayım. Niye ineyim? Adam kafayı yemiş, delirmiş. Niye ineyim amına koyayım? Ne gerek var? Ha, bir yerde de şalterini atacak bir şey der. İnersin. Bilemezsin ki kanka. Kardo. Belli olmaz oğlum bunlar yani yaşamadan yorum yapılacak şeyler değil. İnebilirsin, inmeyebilirsin. O anki haline bağlı, durumuna bağlı. Streslisindir, inersin. Ha kanka. <laughs> Ama inilmez bence ya. Değmez. Abi izlersen çok severim. Ne o? Kardeş video kullanılmıyor. Kanka dayıya bunu yap geç ya kanka. Yok harbiden biliyorum. Yaşamadan bir şey diyemem şimdi. Her şey olabilir Johnny yani. Bu olayı yaşamak lazım. Ama şimdi şöyle de bir şey düşünüyorum. Şimdi tamam ilk başta bitti ama adam hala takip etmeye çalışıyor. Kapını yumrukluyorsa herhalde orada artık elinde sopa mopa yoksa inerim amına koyayım da. Bilmiyorum, yaşamadan bir şey diyemem. Bir daha izleyeceğim. Deli amına koyayım, baksana yaptı hareketi.
Bak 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 amına kodumun çocuğa bak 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 bak. Bak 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 bak.
Al video, video al, sakın hareket. Video al. Video al, video. Video al. Sakın bir şey yapma. Video al, internet at. Lütfen bu arkadaşı internet. Önümüzü kırdı. Bizi sıkıştırdı. Sopa çekti ve çok normal harekette önümüze kırdı.
Adam harbi normal değil bu arada. Bu kafayı yemiş yani dayı ya.
Al plakasını. Al plakasını.
otuz dört
Ama öncesini de bilmiyoruz şimdi. Johnny öncesini de bir görmek lazım diyeceğim de yine böyle bir harekete gerek yok.
E D F sıfır yirmi beş.
Al plakasını.
otuz dört E D F sıfır yirmi beş.
Ananı, ananı siktimin. Kim var yanına gidelim. Bu kim var? Bu kim var? Bu kim var?
Hamza alın
Hala hala takip ediyor. Hala takip ediyor. Hala takip ediyor. Hala bak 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 bak.
Ben
Bak bağırıyor. Bak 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 bak. Senden korkan adam değil oğlum. Senden korkmuyorum lan.
Korkmuyorum lan senden. Senden korkmuyorum lan. İnersem ecdadını sikerim lan senin. İnersem ecdadını sikerim. Amına kodumun çocuğu.
Değişik bir olay Johnny ya. <laughs> Harbi değişik bir olay oğlum. Allah Allah. Çok değişik bir olay ya. Bence orada çocuk iniyor. Ben size diyeyim, bence orada iniyor ya. O, o sinir çünkü sen ananı sikerim deyip kapıyı açma hareketi o bence yani. Bence orada telefonu kapatıp iniyor. Öyle düşünüyorum. Araba banka aracı mı? Kim diyor banka aracı diye amına koyayım ya. Yorumlarda okuyamıyoruz ki amına koyayım ya. Değişik bir olaymış da. The Last of Us komik montaj yaptım.
Hey, duydun mu?